Saçta saç çıkmayan bölgeye her iki kulak arasındaki ense bölgesindeki saç köklerinin yerleştirilmesi, buraya nakledilmesi işlemidir. Bu işlem lokal anestezinde altında uygulanan bir işlemdir. İki yöntem vardır, FUT ve FUE olarak. Uygun yapıldığı takdirde son derece doğal, belli olmayan ve kişiyi son derece mutlu eden bir yöntemdir. FUE tekniğiyle uzman bir ekip eğer saç alınacak bölgenin yoğunluğu da uygun ise bir seansta yaklaşık olarak 2000 ila 4500 greft, yani 4500 ila 9000 saç teli kadar ekim rahatlıkla yapabilir. Ekilen saçlar özellikle ekimden 1 ila 2 hafta sonra dökülmeye başlar ve bir ay geçtikten sonra %40 ila 70'i dökülmüş olur. Ancak bizim için bu hiç önemli değildir. Saç tellerinin dökülmesi önemli değildir. Önemli olan saç köklerinden gelen saçlardır. Bu nedenle hastaların kesinlikle bu süre zarfında tereddüt içinde olmaması gerekir. Saç ekimi esnasında ekilen saç köklerinden saçlar 3. 4. aydan itibaren çıkmaya başlar. Bu süre 6 ile 10 hatta 15. aya kadar sürebilir. Bu süre zarfında arzu edilen sonuç elde edilmiş olur. FUE tekniğiyle yapılan saç ekiminde kullandığımız saçlar her iki kulak arasında ense bölgesinde genetik olarak dökülmeye dirençli olan saçlardır. Bu nedenle ekim sonrası kesinlikle bu saçların dökülme riski yoktur. FUE yöntemiyle saç ekimi öncesi kişinin saçları 2 milim kısalığa varıncaya kadar kesilir. Daha sonra resimler çekilir. Steril bir ortam hazırlandıktan sonra lokal anestezi uygulanır. Mikromotor denilen bir aletle 0,6-0,7 mm kalınlığındaki iğnelerle saç grupları, greftlediğimiz saç grupları saç alınacak bölgeden alınır. Daha sonra bu greft, yani saç köklerinin sayılarına göre bu greftler uygun hazırlanmış besiyerlerinde sayılarak dinlenmeye alınır ve burada muhafaza edilir. Hastanın saç alınan bölgesine pansuman uygulanır. Bundan sonra önemli bir aşama olarak saç çizgisi belirlenir. Burada hasta ile birlikte saç çizgisi belirlenir. Hastanın beğendiği, onu tatmin edecek bir saç çizgisi ekim için önemlidir. Tekrar hasta yatırılır, sterilizasyon sağlanır, lokal anestezi uygulanır.
Daha sonra saç çizgisinden geriye doğru saç ekimi yapılacak bölgeye çizgiye uygun, saç açısına ve yönüne uygun kanallar açılır ve bundan sonra greftler ekilir. Tüm ameliyat süresi yaklaşık olarak dinlenme dahil 6-7 saat sürer. FUE yöntemiyle saç ekimi süresi ekilecek alanın büyüklüğüne göre değişmektedir. Ortalama bir süre vermek gerekirse 2500-4000 greft arası ekilecek alanda geçen süre aşağı yukarı 6-7 saattir. Bu saatin içerisine bir saatlik bir öğle arası da dahildir. FUE tekniği lokal anestezi altında uygulanan bir yöntemdir. Kişinin günlük yaşantısını etkilemeyen son derece konforlu bir yöntemdir. Bu yöntemde her iki kulak arkasında, ense bölgesinde genetik olarak dökülmeyen saçlar lokal anestezi altında mikromotor denilen bir aletle greftler şeklinde alınır. Bu bölgenin iyileşmesi son derece hızlı olur. Burada bir his kaybı oluşmaz. Alınan bu greftler saç olmayan bölgelere yine lokal anestezi altında açılan kanallara greftler ekilerek sonlandırılır. Uygun ve düzgün uygulandığı takdirde son derece doğal ve son derece konforlu bir yöntemdir. FUE, Follicular Unit Extraction kelimelerin kısaltılmışıdır. Burada anlatılmak istenen dikişsiz, son derece rahat, kişinin günlük yaşantısını etkilemeyen bir saç ekim yöntemidir. FUE tekniğiyle saç ekiminde dikkat edilmesi gereken en önemli noktalar şunlardır. Öncelikle saç köklerinin alındığı bölgede deri ve geriye kalan saç köklerine zarar vermemek. Alınan greftleri ekim yapılıncaya kadar fiziki şartlara uygun bir besi yerinde saklamak. Kanalları doğal saç yönlerine ve açısına uygun olarak açmak ve saç çizgisini hastanın yaşına göre düzgün olarak belirlemek. Tüm bu noktalara dikkat edersek son derece doğal ve kişiyi ve doktoru memnun edilecek bir saç ekimi sonucu elde etmiş oluruz. Eğer ihtiyaç hasıl olursa bir kişiye saç ekimi yapıldıktan 4 ila 6 ay sonra ikinci, üçüncü, dördüncü seans ihtiyacı varsa saç ekimi yapılabilir. Burada bu saç ekimi seansları arasındaki sürenin en az 4 ila 6 ay olması gereklidir.
Saç alınacak bölgedeki saçların yoğunluğu azalırsa FUE tekniğinde kişinin sırtından, göğsünden, bacaklarından da kıllar alınarak saçın arka bölgesine de ekim yapılabilir. Saç ekimi tamamen saçsız veya tüy haline gelmiş saç olan bölgelere uygulanır. Saç dökülümü farklı evrelere sınıflandırılmıştır. Buna Hamilton evreleri denmektedir. Buna göre saç ekimi programı ve planlanması yapılır. Eğer saç ekilecek alan çok geniş ise burada birkaç seansta ekim yapılır. FUE yöntemi uyguladığımız için eğer ense bölgesindeki saçlar yeterli değilse ileriki seanslarda vücudun sırt, göğüs, bacak gibi diğer bölgelerinden arka bölgeye ekilmek üzere saç greftleri de alınabilir. FUE tekniğiyle saç ekimi lokal anestezi altında uygulanan bir yöntemdir. Bu yöntemde lokal anestezinin yapılması esnasında çok hafif yanma olur. Bunun dışında hasta kesinlikle tüm ekim boyunca hiçbir şekilde ağrı veya sızı hissetmez. Saç ekimi 20 ila 70 yaş arasındaki tüm kişilere uygulanabilir. Önemli olan kişinin sağlık açısından bu işleme karşı bir problemi olmamasıdır. Lokal anestezi altında uygulandığını söylemiştik. Burada önemli olan özellikle genç hastalarda mevcut saçların korunmasına dikkat etmek ve saç çizgisini belirlerken doğal bir sonuç elde etmek için bu çizgiyi yaşa göre ayarlamaktır. Yani genç olan hastalarda mümkün olduğu kadar saç çizgisini çok öne getirmemek önemlidir. Çünkü bu kişiler mutlaka hayatlarının ileriki dönemlerinde yeniden bir saç ekimine ihtiyaç duyacaklardır. FUE tekniğiyle saç ekimi esnasında hasta temel ihtiyaçlarını verilecek bolalarla kimseye ihtiyaç olmadan karşılayabilir. Çünkü bu uygulama lokal anestezi altında uygulanmaktadır. Uygulama esnasında kişi televizyon seyredebilir, kitap okuyabilir, uyuyabilir. Bu nedenle son derece konforlu bir yöntemdir. FUE yöntemiyle yapılan saç ekiminde ekim sonrası süreç özellikle ilk 3 gün çok önemlidir. Ekilen saçların kesinlikle yerinden oynatılmaması, kafanın bir yere çarpılmaması dikkat edilmesi gereken konulardır. Bu konuda kişi uyarılır. İlk pansuman ekimden 2 gün sonra doktor tarafından yapılır. Saçların alındığı arka bölgedeki pansuman açılır ve burası bundan sonra açık bırakılır.
Hastaya bir hafta ile 10 gün süreyle yapılması gereken yıkama tekniği öğretilir. İlk yıkama doktor tarafından yapılır. Kullanacağı losyonlar, kremler ve ilaçlar tarif edilir. 10 ila 11 gün geçtikten sonra artık ekilen saçlar için bir tehlike kalmamıştır. Sigaraya dikkat etmek kaydıyla kişi normal günlük yaşantısına devam edebilir. FUE yöntemiyle yapılan saç ekiminde biz kişinin saçlarının yerini değiştiriyoruz. Yani ilave bir saç ilave etmiyoruz. Az yoğun ortama çok yoğun ortamdan saç köklerini transfer ediyoruz. Eğer bu saç ekimi uzman bir ekip tarafından yapılırsa saçların alındığı ense bölgesindeki seyrelme gözü rahatsız edecek derecede olmaz, kişiyi rahatsız etmez. Eğer uzman olmayan bir ekip tarafından yapılırsa ve gereğinden çok fazla saç alınırsa tabii ki kişiyi rahatsız edecek seyrelme olabilir. FUE yöntemiyle yapılan saç ekimi sonrası daha önce söylediğimiz gibi ensede şerit şeklinde bir iz kalmaz. Burada sadece ekim yapılan alanda ve saçların alındığı alanda ufak minik kabuklanmalar gözükür ki bu kabuklanmalar 8-9 gün sonra kaybolur ve kişi 9 gün 10 gün sonra artık bu kabuklanmalar olmadan rahatlıkla hayatına devam eder. Saç ekiminde doğal bir sonuç elde etmek için öncelikle ekim yapılacak alandaki ön çizgiye çok önem vermek ve bu konuda çok hassasiyet göstermek gereklidir. Bu çizgi düz olmamalı, doğal bir şekilde ayarlanmalıdır. Kişinin yaşına göre öne veya arkaya doğru belirlenmelidir. Ekim yapılacak alandaki saçların yoğunluğu tatmin edici şekilde olmalıdır. Çok seyrek ekim yapılmamalıdır. Ve sonuncu olarak ekim yapılacak greftlerin açılarının ve yönlerinin doğal saçlara uygun olarak yapılması da tespit edilmesi de çok önemlidir. Kişiye bağlı olan ve saç ekimini etkileyen etmenlerin şöyle sıralayabiliriz. Kişinin yaşı, saç ekim yapılacak alanın büyüklüğü ve saç ekimi için greft alınacak alandaki saçların yoğunluğu. Örnek vermek gerekirse, erişkin bir kişide örneğin saç ekimi yaparken saç çizgisini mümkün olduğu kadar öne getirmemek gereklidir ki doğal bir sonuç elde edebilirsin. Saç ekim yapılacak bölgenin alan olarak genişliği fazla dahi olsa mümkün olduğu kadar belli bir alana belli yoğunlukta saç ekimi yapmak gereklidir. Gerekirse ikinci veya üçüncü seansta saç ekimi tamamlanır.
Diğer bir faktör olarak söylediğimiz saç ekimi için alınacak greftlerin bulunduğu alanın yoğunluğu. Bu alan ne kadar yoğunsa o kadar çok greft almamız mümkündür. Ancak bu alan çok yoğun değilse o zaman greft sayısını belli bir düzeyde tutmalı, fazla artırmamalıyız. Çünkü bu ekim yapılacak bölgedeki yoğunluğu artırmak için fazla greft alındığı zaman bu sefer bu bölgedeki görüntüde bir bozukluk olacaktır, aşırı seyrelme olacaktır. Tüm bunları önlemek için hastayı önceden görmeli, iyi bir planlama yapılmalı, ne yapılacağı hastaya anlatılmalı, doğrularıyla yanlışlarıyla doğru olarak tamamen bildirilmeli ve buna göre bir planlama yapılmalıdır.